Aa! Aa! <gasps> At W'nu, at W'nu. Beyler ne oluyor? Tak! <laughs> Ulan var ya onu dojlamasam. Devam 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 devam. Tamam. Kafi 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 kafi. Kafi. Kafidir abi, kafidir. Ee, Xayah'ı anlatmak gerekirse abi üç tüy kuralı zaten hepinizin tahmin edeceği üzere. Sadece rakip dürtmek için Q'ye de atabilirsiniz. O da bir seçenek. Şimdi Rakan burada olmadığı için rakibimize saygı duyuyoruz. Tüh, o ward atabilsem. Rakan'a bak, dünya tur yaptı abi. Tamam, bir şey yapamazlar. Bak mesela şu an orada E'yi çekebilirdim ama Q'ları yemeyecek, dodge'layacak sandım. O yüzden şey yapmadım. Şöyle bir çekelim, dürtelim. Niye W atmıyor? iki. Bilerek şey bekletiyorum, Q bekletiyorum. Okey, malladık. Adam son an, son anda değil aslında ya. Dümdüz şey gitti. Ben biraz beyin lagı yaşadım orada. Q'ye yapacaktım. Düz Q'ye ölmeyecekti. Ama yanlış attım. Anladınız değil mi ne yaptığımı? Oğlum ben harbiden iki yüz I Q falanım ya bu arada. <laughs> Sanki Rakan da orada hareket ediyor, dodge'lamaya çalışıyormuşuz gibi hava verip direkt içeri girip B'ye bastım. Bayılıyorum ya böyle akıl oyunlarına. Arada beyin lagı oluyor, evet evet. Arada benim kafa arada laglıyor. Bu arada bu Xayah'nın aldığı son buff E'nin tüylerin ekstradan yüzde on daha az değil yüzde beş daha az hasar vurması. Yani teknik olarak tüy başını yüzde beş daha fazla vurması çok absürt bir buff. Yani bak bir adamı sadece ulti ile tekleyebiliyorsunuz. Hiç abartmıyorum bu arada. Gerçekten öyle. Yani o kadar fark ediyor. Bir ward atalım ya. Normalde bir ward böyle full push'ınız anlatılacak bir ward. Ben de full push istediğim için C C dedim. Okay, basitti. O şey sandı böyle. Full double açarım, Q atar vururum sandı. Halbuki üç tüyde direkt E'yi çektim, öldü. C C yedi çünkü. Dive atmak ister misin? Tamam, öldü ya. Evet, gazlayalım bizim çocuğu. Bak bu da support chat. Bak bu da support oynuyor. Bu adam da support oynuyor. Demek ki önemli olan support'u nasıl oynadın. Adımı unuttum. <laughs> on lira bağış demiş ki destek olmalıyız kafamıza. Eyvallah hocam, çok teşekkür ederim. Bak bir Rakan'a bak. Allah'ın lütfu. Mübarek günde Ramazan, mübarek günde takır tukur oynuyor. Bir de iki maç önceki Leona'ya bak. Xerath Leon, Xerath Ezreal lane'e yenildik lan. Var mı ötesi? Önemli olan beyinmiş demek ki. Aynen öyle. Geldim. Oğlum dur dur dur, sana ne oldu? Sana nazar değdi birden. Anladım.
Flash atacaktı. Flash yok muydu? Neyse şekil şukul gözüktü de galiba ben onu yapmasam kesemezdim. Çünkü Karthus gelmişti. Nasıl ya? Amacım R'sine R basmaktı da refleks gösteremedim. Ha, luck diyor abi. La şans bir bahane değil güzel kardeşim. Lan. <laughs> Double attık abi. Onlar da beklemiyordu bunu ya. Rakan harbiden iyi oynuyor ya. Bu Rakan'ı yayın alıp kalpleri alacağız, tamam mı? Oyun bitsin. Adamın timingi falan çok iyi ya. Bak adam ortaya açıyor, kafayı golünü ben atıyorum. Çünkü bot lane böyle olmalı abi. Sana pozisyonu support yaratır. Sen, sen de kesersin. Olay böyle olmalı ama ben supportumun ne yapacağına kadar söylüyorum. Adama bir de bebek bakıcılığı yapıyorum. Sanki benim görevimmiş gibi. Oynamak ister misin burayı? Ah be, olmadı. Olmadı. Bu benim kazmalığımdı. Tüylere doğru yön veremedim. Çok güzel. Onu kesemeyecek. Aa. Yok artık. Oğlum outplay çok güzel outplaylemedi mi lan? Helal olsun adama. Tamamen şuradaki görüş olmamasını kullandı. Yani fog'a girdi tekrar çıktı falan. Harika oynadım Azar. Helal olsun. Tristan'a lucky yazsana. <laughs> Yok ya. O Camille ona dener herhalde. Hmm, istediğimi yapamadım. Abi ciddi misin ya? Ben öldüm bu arada. Aa çok zorladım ya. Öyle böyle zorlamadım. Amacım şeydi, tüyleri kartı tutturmaktı da olmadı ya. Şey Camille'e tutturmaktı. Çok bokunu çıkardım, yapmamalıydım. Geliyoruz oraya. Güzel dodge da. Ah be. Sen onu kesersin ya. Bu arada benim şeyim yok. Ee, ultim yok, o yüzden baitleyebilir miyim acaba? Burada ward vardır, kesin vardır. Yoksa durmazlar orada.
Onun şey yok. W'si yok. Aman diyeyim. Geliyorum kankamda. Allah! Oha! Bu damage ne oğlum? Arkadaşlar Karthus vuruyor. Aa, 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 aa. O adam ölmemeli. Gelsenize buraya. Oğlum bu, bu adamlar benim pingime göre hareket etmeye başladı. Hayret, genelde takım beni dinlemezdi. Bak şu an olması gereken şey şu. Riven buraya bir tur daha ittirmeli. Ve Malzahar'ın buraya yürümesi lazım. T P de olabilir de bence T P avantajını satmasın yani. Cık, kaçtı adam. Tamam, kimse ölmedi. Aa, adam da güzel dodge'ladı. Adam da iyi dodge'ladı. Bottan yürüyelim ya. Aynen, dodge'uma dodge attı herif ya. A'nın pokunun üzerine pok olmaz derler chat. Bu arada bu build daha iyiymiş ya. Ben eskiden ne yapıyordum? Ebediye fırtına biçen statik bombardıman yapıyordum ya. O ikinci saldırı eşyası yerine bir can biçen, yani B F'li bir şey yapıldığı zaman çok absürt hasar vurduğumuzu fark ettim. on altı dört olunca direkt dinliyorlar. Evet, onun da etkisi olabilir tabii. A D kaç? üç yüz seksen beş. Şimdi bakın, eğer baron istiyorsanız böyle durumlarda, tamam mı? Hani barona gireceksiniz ama hani bir manevra yapmanız lazım. O manevra mıdı pushlamaktır, tamam mı? Mıdı pushlayacaksınız. Mıd pushlu olacak. Çünkü adamlara şey, şey zorluyorsun. Ya barona gel ya da mıdı bırak. Genelde mıdı bırakmıyorlar. Çünkü mıdı bırakırlarsa oyun bitiyor. Ha, kart söylüyor. Tamam, bitti oyun. Bak adam da aynısını yapıyor. Biliyor çünkü barona giremeyeceğini, mıdı pushluyor. Kovalamasak da aha. Şşt şşt, uyan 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 uyan. Oğlum adam maviye girdi ya. Öldü. Ah, ölmedi be. Gördünüz mü? Tristan'a bir koydum, yamuldu abi. Tamam, şimdi çıkmamız lazım. Bitti oyun ya. G G. Bana deneyecek, canımı doldurmam lazım. Bitti.
Bu oyunu YouTube'a atarız herhalde ya. Bu oyun bayağı paramparça ettik şeyle. Yanlış kişiye onur attım abi. Evet, Rakan kalpleri hazır olun. Baksana bak bak bak, soba borusu nasıl çıkmış görüyor musunuz bak. Bak bak boruya bak. Kabul etti. Nereye gitti lan? Ha. Evet, Rakan kalpleri alalım abi. Bu adam hak ediyor yani. Gerçekten gerçekten perfect yani. <laughs> Diamond Elo Players. Bir de bir dakika, A D Carry Bey mi bu? Abi A D Carry'nin halini A D Carry anlar ya. Vallahi helal olsun lan sana.
Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the conclusion. I'm just.